Çak bir 5 oyun köşemize hoş geldiniz.
Ben Taylan.
Ben Ali. Bugün Roblox'un Kitty bölümünün hangi bölümünü oynuyoruz? Taylan bize hemen anlat.
Kitty oynuyoruz.
Ne yapacağız burada?
Parkur oynayacağız.
Başla o zaman. Bize oyunu göster. Nasıl yapıldıklarını bize anlat.
Y'ye bastım.
Y harfi bir player dedi. Kitty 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 başlıyoruz. Chapter 3.
Olmadı.
Niye olmadı? Tekrar gir.
T'ye bastım.
Evet.
Tek başıma oynamam ben. Değiştir. Tek başıma oynamayacağım. Çoklu oynayacağım ben. Değil mi?
Tabii ki. Sen biliyorsun bu oyunu. Nasıl başlıyoruz? Bir player.
Bir play.
Tamam.
Oldu. Uh-oh.
Sıkıştın gene köşeye.
O nasıl gitmedi? Pro!
Köşeye sıkıştın ya. Nasıl yaptın ya bu işi?
Adam pro. Hala gelmedi. Ya da oyundan çıktı.
Köşeye sıkıştın. Ne güzel kaçıyorduk ya. Ne oldu öyle?
<laughs>
Şimdi gelsin de birisi kurtarsınlar diye bakalım. Aa, bir kişi daha düştü. Bitti mi?
Evet, yeniden başlayalım. Yavaş. Bot filan demem. Bota binip gideceğiz. Bot hızlı. Play yavaş. Burayı seçeceğim. Orası en nefret ettiğim. Onu niye seviyorsunuz? A daha iyi. Orayı epey seviyorum ben A'yı. A.
Hangisi olsun? Orta, yavaş, hızlı.
Hangisi yavaş?
En sağdaki A harfi.
O benim en sevmediğim yer. Bir de hızlı. En ama en, en, en. Gıcık oldu. Evet. Bunun şeyi nasıl? Fare geldi. Ne?
Bunlar birbirlerine baktı, ne oldu?
Dövüş yapacak. Ne? Ne?
Aa, attı Kitty'yi.
Yuh, ne kadar güçlü. Ne? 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 Ne?
Suzi'nin evinde oyun oynayalım. Kaç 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 kaç. Geliyor geliyor geliyor.
2 dakika geçme diyor.
Geliyor geliyor geliyor.
Kapıyı kapat. Burayı da kapat. Çık.
Ha, orada seni gördük. Bu kadar yeter o zaman. Biz kapatalım oyunumuzu.
Hı hı.
Güle güle diyelim arkadaşlarımıza.
Güle güle.
Evet, teşekkür ederiz videomuzu izlediğiniz için. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Ne diyoruz?
Çak bir beşlik.